Merhaba, ben Doktor Nihat Dik, medikal estetik hekimiyim. Ameliyatsız Fox Eyes estetiğinden bahsedeceğim bugün size. Ameliyatsız Fox Eyes estetiği bildiğiniz Fransız askı ipleriyle yapılır. İşlem süresi yaklaşık on beş dakikadır. İsterseniz sedasyonla, isterseniz lokal anesteziyle yapılabilmektedir. Fox Eyes estetiği yaptırmak istiyorsanız ellerinizi kaşlarınıza doğru götürün ve tam bu bölgeden şu şekilde yukarı doğru kaldırın ve aynada kendinize bakın. Eğer ki gördüğünüz görüntü hoşunuza gidiyorsa Fox Eyes askılaması yapılmak için uygun adaysınız. Fox Eyes estetiği Fransız askı ipleriyle yaptırdığınız zaman üç yedi yıl kalıcılığı varken endoskopi yardımıyla yapıldığında on yıla kadar kalıcılığı olmaktadır. Fox Eyes estetiği yaptırdığınız süreyi iyi seçmek gerekiyor. Mümkünse bir cuma gününe denk getirmenizi dilerim sizden. Çünkü sonrasında bir iki gün oradaki bantların kalması gerekiyor. Pazar günü bantlarınızı çıkarttığınızda pazartesi günü işe gidebilirsiniz. Ameliyatla Fox Eyes estetiği yaptırdığınız zaman iyileşme ve nekaat süresi çok çok uzun sürer. Halbuki bunu endoskopik olarak yaptığınızda ya da Fransız askı ipleriyle yaptırdığınızda ertesi gün hemen işe gidebilirsiniz. Yani nekaat süresi hemen hemen bir gün gibi. Endoskopik ya da Fransız askı ipleriyle yapılan Fox Eyes estetiğinde geriye hiçbir iz kalmaz. Küçücük yerlerden girilip yapıldığı için sonrasında da herhangi bir iziniz kalmayacaktır. Halbuki yüz germe ya da ona bağlı büyük kesiler yapılan Fox Eyes estetiğinde skar izleri kalır. Operasyon için on sekiz yaşını doldurmak yeterli. on sekizden sonraki her yaşta Fox Eyes estetiği yaptırabilirsiniz. Fox Eyes estetiğini diğer kombine, yüz germe, boyun germe, gıdı germe gibi operasyonlarla birlikte yaptırabilirsiniz. Endoskopik orta yüz germe ile beraber Fox Eyes estetiği de olabilirsiniz. Evet, bugün de size etkileyici bakışlar için Fox Eyes estetiğini anlattım. Sağlıklı günler diliyorum.